Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Katar'dan Suudi Arabistan'ı sarsan Türkiye hamlesi. Aldıkları karar Arap ülkelerini karıştırdı. Bilindiği üzere Katar, dış politikada Türkiye'yi destekleyen hamleler ve kararlar alıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın küresel bir lider haline gelmesi ve Türkiye'nin dünya arenasındaki artan gücü bazı ülkelerin adım atarken iki kez düşünmesi durumunu ortaya koyuyor. Türkiye'nin Esad'la normalleşme konusunda atmış olduğu adımlar Suriye tarafından bir türlü destek bulmadı. Esad kirli oyunların peşinde olmaya devam ederken normalleşme adımları Mayıs ayının ortasına sarktı. Bu durumu gören Katar ise Arap Birliği'ni karıştıracak bir adıma imza attı. Bilindiği üzere Suudi Arabistan, Suriye'nin Arap Birliği'ne dönmesi için bazı ülkelere baskı yapıp çeşitli çalışmalar yapıyor. Katar resmi ajansı KANA, haberine göre Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Macit bin Muhammed El Ensari, Arap Dışişleri Bakanları toplantısında Suriye rejiminin 12 yıl sonra birliğe dönüşünde anlaşmaya varılmasının ardından açıklamada bulundu. Ensari, ülkesinin Suriye rejiminin Arap Birliği'ne dönüşüne ilişkin tutumuna değinmeden, Katar her zaman Arap Fikir Birliği'ni desteklemeye çalışmıştır ve bu fikir birliği için engel teşkil etmeyecektir dedi. Doha yönetiminin Esad rejimiyle normalleşmesine ilişkin Ensari, Katar Devleti'nin Suriye rejimiyle normalleşme konusundaki resmi tutumu, öncelikle kardeş Suriye halkının beklentilerini gerçekleştiren siyasi bir çözümde ilerleme kaydedilmesine bağlı bir karardır diye konuştu. Ensari, Katar'ın Esad rejimiyle normalleşmeyi reddeden tutumuna işaret ederek, Katar Devleti'nin Suriye rejimiyle normalleşme konusundaki tutumu değişmedi. Katar, kardeş Suriye halkının saygınlık, barış, kalkınma ve refah gibi beklentilerini gerçekleştirmek için Arap kardeşleriyle çalışmak istiyor ifadelerini kullandı. Esad rejiminin Arap Birliği'ne dönüşüne ilişkin Ensari, umarım bu karar Suriye rejiminin halkının sorunlarının çözümüne yönelik olumlu adımlar atmasına, bölgede güven ve istikrarı güçlendiren Arap komşularıyla ilişkilerini iyileştirmeye ve kendisinin boykot edilmesine yol açan krizin köklerini ele almasına sebep olur değerlendirmesinde bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.